Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google Classroom üzerinden verilen bir ödevin yanıtlanma seçeneklerini inceleyeceğiz. Dersin hocası tarafından eklenen ödevin teslim tarihi yakınsa buradaki ders listesinde ödevi görebiliriz. Hatta tıklayarak doğrudan ödev detayına ulaşabiliriz. Öncelikle biz ödev cevabı ekleyeceğimiz dersin arayüzüne girelim. Bunun için ders adına tıklamamız yeterli. Bu bölüm akış bölümü. Burada dersle ilgili akış bilgilerini görebiliyoruz. Sol tarafta yine teslim tarihi yaklaşan ödevi görebiliriz. Hatta başka ödevler varsa yine burada listelenecektir. Akış bölümünde de yine verilmiş ödevi görebiliyoruz. Her, her iki taraftan da ödev detayına ulaşabiliriz. Şimdi biz sınıf çalışmalarını da görelim. Burada da yine verilen ödevlerin tamamını görebiliriz. Şu anda tek ödev olduğu için bu ödevi görüyoruz. Yine buradan ödevi görüntüle diyerek ödev detayına gidelim. Önceki menülerden de yine bu kısma ulaşabilirdik. Burada ödev başlığını görüyoruz. Ödevin teslim tarihini görüyoruz. Ödev detayını buradan okuyup inceleyebiliriz. Hatta bu kısmı ödevi veren ders hocası resim, video gibi eklemeler yaparak ödevi detaylandırabilir. Öncelikle biz verilen ödeve üç türlü dönüt yapabiliriz. Yani öğrenciler verilen ödeve üç tip dönüt yapabiliyor burada. İlk kısmına geçeyim. Sınıf yorumları kısmından genel bir yorum yazabilirsiniz. Bu yorumu eklediğinizde yorumu dersi alan, yani ödev atanmış tüm öğrenciler görecektir. Yani sadece hocaya yazı yazmıyorsunuz bu kısımdan. Bu ödev yorumu genel bir yorum. Burada tabi buraya yorum yapabilirsiniz tabii ki. Fakat buraya da yapacağınız yorum, yazı ödevin cevabı ile ilgili bilgiler içermezse daha iyi olur. Yoksa problem olabilir. Ayrıca yine gizli yorum ekleyebilirsiniz. Buradan yazacağınız yorum dersi alan diğer öğrencilerle, öğrenciler tarafından görülemeyecek. Sadece dersin hocası tarafından görülebilecek. Yine sizin yorumunuza dersin hocası buradan cevap yazabilir. Soru hakkında sormak istediğiniz bir şey, kafanıza takılan, takılan bir durum olursa buradan dersin hocasına yorum yazabilirsiniz. Yani bir şeyler sorabilirsiniz. Ya da soru sizden istediği ödevle ilgili bir probleminiz varsa buradan belirtebilirsiniz. Tabi buradan vereceğimiz bu iki dönüt, yani yorum, verilen ödevin cevabı değil.
Verilen ödeve, yani ödevle ilgili herhangi bir probleminiz yok ve cevabı vermek istiyorsanız hemen şu üst kısımdan cevabı eklemeniz gerekiyor. Ekle veya oluştur diyerek bunu yapıyoruz. Daha sonra da ödevi tamamlandı diyerek ödevi gönderiyoruz. Ekle oluştur butonuna tıklayalım. Bize çeşitli seçenekler sunuyor. Eğer ödevi başka bir bilgisayara, bilgisayarda hazırlayıp, tabi Google Drive kullanıyorsanız başka bir bilgisayarda hazırlayıp Google Drive'ınızdan yükleyebilirsiniz. Ödev herhangi bir bağlantıdaysa, yani linkteyse o link adresini verebilirsiniz. Ya da bilgisayarınızda ise ve dosya halinde ise bilgisayarınızdan ödevinizi yükleyebilirsiniz. Dosyanızı buradan seçtikten sonra yükle demeniz yeterli. Dosyanız doğrudan yüklenecektir. Ya da buradaki Google dokümanlar, slaytlar, tablolar ve çizimleri de tercih edebilirsiniz. Bu da bilgisayarınızdaki doküman hazırlamak için kullandığınız kelime işlemci programını kullanmadan doğrudan web üzerinden doküman oluşturma ya da slide oluşturma için kullanılabilir. Ya da bilgisayarınız yoktur ve o an ödevi teslim etmeniz gerekiyordur. Doğrudan telefonunuz, telefonunuzla bir doküman hazırlayıp gönderebilirsiniz ödev yanıtı olarak, ya da slide ya da tablo hazırlayıp ya da kısa bir çizim yaparak ödevinizi gönderebilirsiniz. Dokümana tıkladığınızda öncelikle Google Dokümanlar'dan bir doküman oluşacak. Daha sonra eğer işte kullandığınız tarayıcıda açılır pencereler, pencereler engelli değilse doğrudan bu şekilde dokümanınız açılacak. Engelli ise zaten uyarı verir. Engeli kaldır dersiniz ve dokümanınız yine bu şekilde açılır. Bu tür durumlarda, yani açılmadığı, engellendiği durumlarda engeli açtıktan, yani kaldırdıktan sonra tekrar burada dokümanınıza tıklayarak yine doküman detayınızı öğren detayına bakabilirsiniz. Yazmak istediğiniz bilgileri bu kısma normal Word e, kelime işlemci programını kullanıyormuş gibi buradan yazıp yollayabiliriz. E, Daha sonra tabii doğrudan paylaşım yapabiliriz veya teslim et butonuna tıklayarak doğrudan teslim edebilirsiniz. Buradan e, teslim ede tıklamadan bu bölüme gelip buradan da teslim et diyebiliriz. Çünkü şu, şu kısımdan dokümana yazdığınız bilgilerin otomatik olarak kaydedildiği, yani Drive'ınıza kaydedildiğini görüyoruz. Yani teslim et her iki durum, her iki bölümden de yapılabilir. Yani bunu kapatıp tekrar dokümanımızı açtığımızda bilgi, yazdığımız bilgilerin kaldığını göreceğiz zaten.
Bu bölümden doküman ekle, dokümanı önce kaldırayım. Doküman yerine yine benzer şekilde slide ya da tablo oluşturabilirsiniz. Veya çizim, örneğin slide'a bakalım. Yine slide öncelikle drive'ınıza oluşturup oradan açacak. Buradan da yine istediğiniz slide'ı oluşturabilirsiniz. Bu bölümün amacı, yani kullanım kolaylığı diyelim ya da daha hızlı, yani web tarayıcımızı kullanarak hızlı bir şekilde doküman oluşturmamızı sağlıyor. Ya da bilgisayarımızda bu tür slide, tablo ya da doküman oluşturmak için program yoksa veya cep telefonundan bu işi yapmamız gerekiyorsa cep telefonlarından da bu tür eklemeler yapabiliriz. Yani bilgisayarınız yoktur ama ödevi teslim etmeniz gerekiyor. Buradan elinizde telefonunuz var imkan olarak hemen buradan doküman oluşturabilirsiniz ya da e-tablo oluşturabilirsiniz. Tablolar üzerine tab oluşturduğunuz tabloda gerekli değişiklikleri yapıp teslim et demeniz yeterli. Artık sizden dersinizin hocası ne istiyorsa. Yazdığınız bilgiler zaten gördüğünüz gibi otomatik olarak kaydediliyor. Bunu da yine kapatıyorum. İşlemim bittikten sonra doğrudan teslim et deyip burada bir uyarı geliyor. Teslim edilsin mi diye. Teslim et diyerek ödevimizi teslim ediyoruz. Şu anda ödevinizi gördüğünüz gibi teslim edildi ibaresi çıktı ve teslim ettiniz. Dediğim gibi yorum yazarak ödev teslimi çok doğru değil. Zaten sizden bir doküman istenmişse bunu o bura kısımlardan gönderemezsiniz. Doğrudan şu sağ üst köşeden istenen bilgiyi yazmanız ve oluşturmanız ve göndermeniz ya da yüklemeniz yeterli. Evet, ödev gönderme kısmını burada tamamlıyoruz.